Bugün sizleri Ege'nin kalbinde saklı kalmış bir cennet köşeye, Köyceğiz Yuvarlakçay'a götürmek istiyoruz. Burası sadece bir su kaynağı değil, doğanın insanla konuştuğu, suyun zamana meydan okuduğu, huzurun serinlikle birleştiği bir yerdir. Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde yer alan Yuvarlakçay, doğal güzelliğiyle dikkat çeken, hem doğasıyla baş başa vakit geçirmek isteyenlerin hem de yöresel lezzet arayanların uğrak noktalarından biridir. Sandraz Dağı'nın eteklerinden doğan, yaz kış aynı serinlikte akan bu çay, yalnızca toprağı değil, ruhumuzu da besliyor. Su öylesine berrak, öylesine duru ki, sanki içine baksan kendi yansımanla değil, iç dünyanla karşılaşırsın. Yuvarlakçay sadece suyun aktığı bir yer değil, hayatın durup soluklandığı, insanın kendini yeniden bulduğu, doğanın sessizce konuştuğu bir yerdir. Burada her şey sadedir. Bir salıncakta çocukluğunu hatırlarsın, bir tahta köprüde geçmişini, bir dalga sesinde sessizliği. Yuvarlakçay bize şunu hatırlatır. Hayat hızlı akarken bile durup bakmayı bilene güzeldir. Bir yudum serinlikte, bir kuş sesinde, bir ağacın gölgesinde saklıdır gerçek mutluluk. Bugün biz burada sadece bir doğa harikasından değil, insana huzur veren bir yaşam alanından, doğayla barış içinde yaşamanın mümkün olduğundan bahsediyoruz. Ve bizler bu güzelliği sadece görmekle kalmamalı, koruyarak yaşatmalıyız. Çünkü her çınar gölgesi, her su damlası geleceğe bırakacağımız bir emanettir. Öncelikle kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Yuvarlakçay hikayesini anlatacağız. Biz Yuvarlakçay'ı bulmakta çok zorlandık. Çünkü Yuvarlakçay'ın bir yer olduğunu sanıyorduk. Yuvarlakçay'ı aramaya gittik. Fakat öyle değilmiş. Yuvarlakçay bir nehir. Nehrin etrafında restoranlar. Her restoran aynı konsepti yapmış. Yuvarlakçay nehrinin üstünde setler yapmış, şelaleler oluşturmuşlar. Salıncaklar kurmuşlar. Bir de yemek alanları oluşturmuşlar. Aslında Yuvarlakçay, Yuvarlakçay'a gidilip yemek yenilip gelinen bir yer değilmiş.
Şunları tutsana.
Farklı farklı restoranların olduğu bir yermiş Yuvarlakçay. Biz bir tane Yuvarlakçay aramaya kalktık. Hayır, öyle değildi. Sizler de lütfen yanılmayın. Yuvarlakçay'a giderken gideceğiniz restoranları araştırın da gidin. Biz iki tane restoranta gittik. İkisini de sizlere çektik. İkisi de aynı konsepti, birbirinden güzeldi. Biz beğendik, çok güzeldi. Yuvarlakçay'ı aramayın bizim gibi. Şimdi ben Yuvarlakçay'la ilgili bilgiler vermeye sizlere devam etmek istiyorum.
Gördün mü? Şeyde çiçekler var.
İnşallah videomuzu buraya kadar izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.
YuvarlakçayKöyceğiz'in Beyobası mahallesi sınırlarında yer almaktadır. Bölge Sandraz Dağı'nın eteklerinden çıkan kar sularıyla besleniyor.
Anneciğim anlaşamıyoruz ki.
Bu da suyun sıcaklığının genellikle oldukça düşük olmasını sağlıyor.
Hiçbirimiz anlaşamıyoruz. Böyle olmaz.
Su ısısı yazın bile yaklaşık on on iki santigrat derece seviyesinde olabiliyor. Gölgede daha da düşük olabiliyor. Doğal alabalık tesisleri, restoranlar etrafında sıralanmış yöresel ürünlerle yapılan yemekler, e, sunuluyor bu tesislerde. Su üstü salıncaklar popüler. Ziyaretçiler bunlarda salınıp buz gibi suya kendilerini bırakma deneyimi yaşıyorlar. Yürüyüş alanları, fotoğraf çekilebilecek doğal noktalar var. Çayın yukarı kaynakları, kanyon kısmı gibi yerler ziyaret edilebilir. YuvarlakçayKöyceğiz merkezine on dört on altı kilometre mesafede olup dolmuş ve toplu taşıma araçları ile doğrudan ulaşım genellikle yok. Özel araç ve tur seçenekleriyle gelinmesi tavsiye ediliyor. En iyi ziyaret zamanı ilkbaharda, Nisan-Mayıs aylarında doğa yemyeşil, su bol, kalabalık az, en huzurlu dönemdir. Yaz ayı yani Haziran ve Ağustos aylarında su serinletici, salıncak keyfi ama yoğun turist kalabalığı var.
Evet, benim kızlarım. Çok güzel.
Sonbahar yani Eylül-Ekim ayı hava ılık, su hala serin, daha sakin, fotoğraf için en ideal dönem.
Bir daha sarıl bakayım kardeşim. Birbirlerini seviyorlar. Ben sarılın bakayım birbirinize. Verdi.
Kışın
Tacını yukarı al Ceren, yüzü açılsın.
açık olan tesisler az, su seviyesi yüksek ama hava soğuk olabilir.
Ceren yüzü açılsın kardeşim. Heh. Evet, hadi gidelim.
Yuvarlakçay'a ulaşım Köyceğiz merkezden on beş yirmi dakikalık araç yolculuğu, Dalaman Havalimanı'ndan kırk beş dakika, e, araç yolculuğu, toplu taşıma doğrudan yok. En yakın duraktan yürümek gerekir. Özel araçla gidilebilir. Yuvarlakçay, Muğla'nın Köyceğiz ilçesinde Sandraz Dağı'nın eteklerinden doğarak Topgözü Kanyonu boyunca akıp Köyceğiz Gölü'ne ulaşan bölgenin saklı cennetlerinden biridir. Çayın suyu yaz aylarında bile oldukça serindir. beş on santigrat derecesi arasında ölçülebilir. Su yatakları boyunca yer yer iki üç metre kadar derinlikler oluşur. Ancak çoğu bölümde derinlik daha azdır. YuvarlakÇay adı suyun çay yatağında kavisler çizerek akmasından gelmektedir.
İlçe merkezine uzaklığı yaklaşık on beş kilometredir. Dalaman Havalimanı'ndan ulaşım mümkündür. Bölgede turlar veya özel araç tercih edilir. Çayın yakın çevresinde yirmiye yakın restoran yer alır. Birçok restoran su üzeri teraslar ve salıncaklarla ziyaretçiye hizmet verir. Aktivite ve ziyaretçi deneyimi. En çok tercih edilen aktiviteler arasında çayda yüzme, su üzeri salıncaklarda sallanma ve doğa yürüyüşleri yer alır. Muğla'nın Köyceğiz ilçesinden doğanın kalbine saklı bir cennet, Yuvarlakçay. Sandraz Dağı'ndan doğan bu buz gibi dere hem serin suyu hem de eşsiz doğa güzellikleriyle ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunar. Yazın en sıcak günlerinde bile su beş on santigrat derece civarındadır. Doğayla iç içe yemek yiyebileceğiniz su üstü restoranlar ve alabalık çiftlikleri vardır. Salıncaklar, doğal havuzlar ve yürüyüş parkurlarıyla keyifli bir ortam sunar. Buz gibi sularda yüzme, su üzerinde salıncak keyfi, doğa yürüyüşü ve fotoğrafçılık, nehir kenarında yöresel yemeklerin tadına bakmak. Yuvarlakçay'da yapabileceğiniz bu güzel aktiviteleri yapmak için mutlaka gelmelisiniz. Yuvarlakçay adını kıvrılarak akan su yolundan alır. Çayın yuvarlanarak aktığı doğal güzergah bölgeye hem görsel hem de huzur verici bir karakter kazandırır. Yuvarlakçay, doğayla baş başa kalmak, serinlemek ve şehir stresinden uzaklaşmak isteyen herkes için eşsiz bir kaçış noktasıdır. Videonun başında da söylediğim gibi biz Yuvarlakçay'a giderken biraz zorlandık. Çünkü Yuvarlakçay'ı aradık. Yuvarlakçay'ın etrafındaki restoranları bilmediğimiz için önce Yuvarlakçay'ı aradık. Fakat Yuvarlakçay değil de Yuvarlakçay'ın üzerindeki yirmi tane restorandan birine gitmeniz yeterli. İşte onlardan seçeceksiniz. Biz iki tane restoranta gittik. İkisini çektim size. Ee, Akarsu Restoran ve Doğa Restorant'ı çektim. Şu an gezdiğimiz restoran Doğa Restoran. E, hepsi de birbirinden güzeldi. Nehrin önüne set kurarak şelale oluşturmuşlar. E, sonra masalar atılmış. Ayaklarınızı suyun içine koyaraktan e, o masalarda yemekler yiyebiliyorsunuz.
Oturma yerleri yapılmış. Orada da suyun üzerinde yemekler yiyebiliyorsunuz ve salıncaklar arkadaşlar. Salıncaklar konulmuş. Salıncaklara binip sallanabiliyorsunuz. Ben salıncağa binermiş gibi yaptım. Çünkü bende bir yükseklik korkusu var. Çocuklara da bindirmedim. Eşim de binmedi. Unutmayın, Yuvarlakçay sadece bir yer değil, bir duygudur, bir nefeslik kaçıştır. Ve belki de arayıp da bulamadığımız o iç huzurun ta kendisidir. Hepinize bu huzuru yerinde yaşamanızı diliyorum. Doğayla dost, insanla barış dolu günler temenni ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.